Abone ol ve beğen. Çünkü bu hikaye bir içecekten değil, hayatın yön değiştirmesinden bahsediyor. Pepsi'nin kurucusu Caleb Bradham aslında doktor olmak istiyordu. Bradham, yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz altmış yedide Chinquapin, Kuzey Carolina, North Carolina eyaletinde doğdu. Gençliğinde tıp eğitimi almaya başladı ama babasının iflas etmesi yüzünden okulu bırakmak zorunda kaldı. Memleketine döndü. Herkes onun tıp okuduğunu biliyordu. İnsanlar onu doktor sanıp evlerine çağırdı. Muayenehane yoktu. Ama bu yoldan para biriktirdi ve tekrar okumaya karar verdi. Bu kez eczacılık okudu. Mezun olunca kendi eczanesini açtı. O yıllarda Coca-Cola piyasaya hakimdi. Bradham tadına baktı ve dedi ki, bunu ben de yapabilirim. bin sekiz yüz doksan üçte kendi içeceğini üretmeye başladı. İlk adı Brad's Drink idi. Sonra adı değişti, Pepsi Cola. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.